<laughs> Siktir lan.
Hayda.
Yalnız şöyle bir şey var. Bende böyle bir alet var.
Oo, güzel.
Güzel, evet.
Doktor.
Heh.
Doktor.
Efendim canım.
Doktor. Doktor. Doktor.
Efendim.
Doktor. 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 Doktor.
Efendim.
Doktor.
Heh.
Kozmetik işine benzemesin. Doktor.
Doktorun amına koyayım. Şşt, saçmalama. Hayal gücün geniş senin. Hayal gücün geniş. Kafanda kuruyorsun. Saçma şeyleri gündeme getirme. Bu reklam öyle 2 dakika olmaz. 40 saniyede bunu hallettin hallettin. Terbiyesiz. Gerekli malzemeler. İhtiyar yaz. Haşhaş.
Hadi iyi akşamlar.
Dur bir dakika, korkmayın ya. Korkma ya. Korkma. Domates. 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 Peynir. Susam. Ondan sonra at yara. Bir de şey böyle bol taşak.
Kaşık.
Kaşak değil, taşak ya. Bildiğin taşak yok mu? Nereden kafandan uyduruyorsun öyle şeyleri? Ha? Neden? Serbest olduğu için mi? Serbest diye bıraktılar. Amına koy, koy amına koyayım. Anlat her şeyi.
<laughs>
Bir de böyle janjanlı ambalaj kağıdı.
Böyle civcivli.
Değil, janjanlı. Ya böyle kımıl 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 işte yanar döner, kafa karıştırma. Bana okularlık yapma. Janjan ne?
Tamam yaz can can.
Para sayma makinesi.
Oo. Bir yamuk olmasın doktor.
Ne tarz bir yamuk?